Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Sesim geliyordur diye düşünüyorum. Biraz daha bekleyelim. Gelecek olan arkadaşlar gelsin. Hoş geldiniz, hoş geldiniz arkadaşlar. Muhteşem ve mucize ötesi bir akşam diliyorum hepinize. Ankara'dan sesleniyorum. Şu an Ankara'dayım, e, misafirlikteyim. E, ama sizlere bu canlı yayını açmak istedim. Merak edenleriniz olmuş. Serap Hoca nerede, hangi ilde, ne zaman gelecek şeklinde merak edenler olmuş. E, ben de sizlere küçücük bir bilgi vereyim. Neler yaptık, neler yapıyoruz, hangi illere gideceğiz, devamı nasıl olacak? Bunlarla ilgili bilgi aktarmak için bugün bu canlı yayını açmak istedim. Tam gaz devam ediyoruz. İstanbul harikaydı, muhteşem geçti. E, dört ayrı yerde açılımlar gerçekleştirdik. E, iki tane adada, bir tane Göztepe'de, bir tane Mimaroba'da. Ayrıca Yalova'ya gittik. Yalova'da da açılım yaptık. Şimdi de Ankara'dayım. Ankara'da iki gün yaptık ama Ankara'ya iki gün yetmediği için Perşembe günü ve Pazar günü birer gün daha etkinlik yapmaya karar verdik. Mekanımız ayarlandı. Sağ olsun Hasan Can Bey bize bir mekan ayarladı ve orada iki gün daha etkinlik yapacağız. Yani bu da demek oluyor ki bir hafta daha Ankara'da olacağım. Ardından e, bir evime gitmeyi düşünüyorum. E, evimde biraz zaman geçirdikten sonra İzmir, Denizli, Bodrum, belki tekrar Kocaeli, belki tekrar İstanbul. Şu an her an her yer olabilir. Ee, Ankara'ya kadar programımızı yapmıştık. İzmir programımızı oluşturuyoruz. İzmir öncesi Denizli oluşacak. Ee, sizlerden gelen talep doğrultusunda da eğer katılımcı sayısı tamamlanırsa bulunduğunuz ile geleceğime de söz vermiştim zaten daha önceki canlı yayınlarda. Koşullar nedir diye bana soranlar olmuş, özel mesaj olarak gönderenler, cep telefonumdan bana ulaşanlar. Koşul yok, ücretsiz bir etkinlik, katılım ücretsiz. Ee, bunun dışında koşul şöyle yok, Ta, e, katılımcı sayısı olması gerekiyor. İlk başladığımda bu projeye on beş yirmi kişi demiştim ama e, içinizde katılanlar vardır muhtemelen. on beş yirmi kişi çok da yeterli gelmiyor e, çalışmalarda. Çünkü bu on beş yirmi kişi içerisinde e, ayrılanlar oluyor. Kalan temsilciler az olduğu zaman da açılım güzel olmuyor. O yüzden E, minimum kırk, otuz beş kırk civarı katılımcı olursa, mekan da ücretsiz bir şekilde ayarlanırsa o zaman bulunduğunuz ile gelip ücretsiz aile dizimi etkinliği yapıyorum. Vaadini zaten bundan iki ay önce vermiştim ve iki aydır tam gaz her, hemen hemen her hafta sonu, e, bir yere gidiyoruz, bir ile gidiyoruz ve etkinlik gerçekleştiriyoruz. E, ücretsiz katılım sağlayabiliyorsunuz ve aile dizimi nedir, e, nasıl yapılır bunu deneyimlemiş oluyorsunuz. E, gelen sorular içerisinde e, mekan bulunamazsa ne yapılır? Burada Ankara'da şöyle bir çözüm bulundu. Mekan ücretli olarak kiralandı. Gelen katılımcılardan e, hani küçük bir miktar, e, otuz kırk elli lira neyse bir para toplandı ve bununla e, salonun kirası kendi aralarında toplayarak ödediler. Benimle hiçbir ilgisi yok e, bu ödemelerin. Sadece salon kirası için. Çünkü büyük şehirlerde salon bulmak gerçekten çok zormuş. Bu kadar zor olduğunu bilmiyordum. Ama zormuş. E, Denizli'de sağ olsun e, İrem Hanım bize yardımcı oluyor. Kendi mekanını e, bize tahsis etmişti Denizli'de. İzmir'de de Tuğba Hanım bize yardımcı olacak ve orada da yine mekan hazırlandı ücretsiz bir şekilde. Tam gaz devam ediyoruz canlar aile dizimi etkinliğine ve bu arada da zaten kocaman bir aile oluyoruz. Tespit ettiğimiz şey şu ki e, aile dizimi etkinliğine gelirken hiç kimse birbirini tanımıyor ve mesafeli ama salondan çıkarken hepimiz kocaman bir aile olarak çıkıyoruz salondan. Ee, en güzel tarafı da bu olsa gerek diye düşünüyorum. Ee, bununla ilgili merak ettiğiniz soru, bana gelen sorulardan sizlere de cevap vermek istiyorum. Aile dizimiyle ilgili hiç bilgisi olmayanlar var aramızda. Bununla ilgili çok geniş bilgiyi etkinliklerde zaten veriyorum. Ama size şu kadarını söyleyebilirim ki atalarınızdan kalan karmalar, onların ismini taşıyorsanız, onlarla ilgili yaşa, daha doğrusu atalarınızın yaşadığı bir takım şeyler sizin hayatınızda devam ettiğini düşünüyorsanız aile dizimiyle bunları çözüme ulaştırabiliyoruz. Zaten aile dizimi fal değil, büyü değil veya bir gelecek okuma, geçmiş okuma gibi bir şey değil. Aile diziminin tek bir hedefi ve amacı var. Sizin zaten bildiğiniz bir şeyleri, yani zaten atalarınızdan yaşanmışlıklarla ilgili aileniz size bir şeyler anlatmıştır. Zaten biliyorsunuzdur bunları. Etkinlik esnasında sanki bir kamerayla, bir drone'la kendi hayatınızı uzaktan izlemiş gibi oluyorsunuz. Hani bazen bir şey yaşarız, gideriz arkadaşlarımıza anlatırız. Ya deriz ki ben bunu böyle düşünüyorum ama dışarıdan bir göz olarak bana bununla ilgili bir yorum yapabilir misiniz diyoruz ya arkadaşlarımıza. İşte aile dizimindeki o dışarıdan göz kısmı siz olmuş oluyorsunuz. Oradaki yaşanan şeyleri dışarıdan bir göz olarak gördüğünüzde Hı, evet ben bunu bundan yaşıyormuşum dediğiniz an zaten şifalanma başlıyor. Aile diziminde şöyle bir beklenti olabiliyor. Ben bugün aile dizimi yaptırdım. Yarın tamamen her şey sona erecek ve ben şifalanmış olacağım. Böyle bir şey yok. Doktora gidip ilaç yazdırdığınızda bile minimum altı ay aynı ilacı düzenli kullanmanız söyleniyor. Aile dizimi yaptırdığınız andan itibaren Hayatınız hiçbir şekilde aynı devam etmeyecektir. Şifalanma an be an gerçekleşecektir. Ama net sonucu üç ay sonra görmeye başlayacaksınız. Yani üç ay sonra şu anki halinizle üç ay sonraki haliniz arasında kocaman bir fark olduğunu kendinizde fark ediyor olacaksınız. Önemli olan burada aslında farkındalık. Yani onu görmeniz lazım, hissetmeniz lazım. Siz eğer hayatı tek düze yaşayıp anda kalmıyorsanız, yaş-, yaşadığınız o değişikliği fark etmeyi seçmiyorsanız o zaman değişimi de fark etmeyeceksinizdir. Hayatınızda ne değişti? Bunun farkında bile olmayacaksınız. Birçok aile dizimi yaptığım, e, kişiye ben artık arayıp hayatında değişim oldu mu? Bu konuda ne hissediyorsun? Veya bu ağrın geçti mi? Şeklinde sorduğumda şöyle bir durup düşünüyor. Aa evet ya, bu değişmiş, ben bunun farkında bile değilim diyen kişiyle çok fazla karşılaşıyorum. Bunun önüne geçmek için kendinizin farkında olun. Bir şeyleri düşündüğünüz zaman, aa bak bu da aklıma geldi, aa ben bunu bundan yaşıyormuşum gibi o farkındalığı geliştirirseniz şifalandığınıza kendi kendinize de şahit olabilirsiniz. Muhteşem geri dönüşler alıyorum. Bazılarına, bazı mesajlara paylaşabilir miyim diye izin aldım. E, onları da sizinle paylaşacağım yakında Instagram sayfamda. Ama şu anda, e, paylaşmıyorum ki insanları bu etkinliğe çekmek için reklam yapıyormuşum gibi düşünülmesini istemiyorum. Çünkü ben bu etkinliği gerçekten ücretsiz yapıyorum. Elbette ki özel açılım isteyenler oluyor, farklı seans almak isteyenler oluyor. Onlar için konuşmuyorum ama bu etkinliğe katılmak isteyen, orada olmak isteyen kimseden herhangi bir ücret talebim yok. O yüzden bu gerçekten çok büyük bir fırsat. Ee, ayağınıza gelen bir fırsat çünkü online değil bu. Ben online ücretsiz aile dizimine katılın, e, talebinde bulunmuyorum size. Ben bizzat bulunduğunuz şehre geliyorum ve o şehirde canlı canlı sizlerle bu, e, etkinliği paylaşıyorum, bu sistemi paylaşıyorum ve sizin yaralı gönüllerinize dokunmak istiyorum. Bu yola çıkarken de zaten hedefim buydu. Yaradan bana zaten bir şekilde maddi kısmını halledecektir. Ben ondan sadece yaralı gönüllere dokunma imkanı sunmasını istedim. Para kısmını da ona bıraktım. O yüzden ücretsiz yapıyorum bu etkinliği. Para kısmıyla evren ve Yaradan ilgilensin. O, o kısımla pek ilgilenmiyorum. Yeter ki bir tane yaralı gönüle şu kadarcık bir katkım olsun, şu kadarcık bir faydam dokunsun, bir şifa olabileyim, vesile olabileyim bir şeylere, bir şey fark etmesine, bir hastalığında e, güzel bir sonuç almasına veya bazı farkında olmadığı şeyleri fark etmesine. Bazen hepimiz yapıyoruz. E, halının altına görmek istemediğimiz, hatırlamak istemediğimiz, yüreğimizi canımızı acıtan şeyleri halı altına süpürürüz biz bilinçaltı düzeyinden bahsediyorum. Onları tamamen yok sayıp bloklarız. Ama onlar o halının altında durduğu sürece bizim iyileşmemiz mümkün değildir. Eğitimlerimde verdiğim bir örnek var. Düştünüz ve ayağınıza cam kırıkları battı. İstediğiniz kadar onun üzerine pansuman yapın. O içerideki cam kırıklarını çıkarmadığınız sürece o ayak iyileşmeyecek. İyileşir gibi olacak, enfeksiyon kapacak. İyileşir gibi olacak, enfeksiyon kapacak. Neden o cam kırıklarını oradan çıkarmayalım ki? Yani o halının altına süpürdüğümüz her ne varsa, unutmaya çalıştığımız veya hatırlamaktan korktuğumuz, kendimize bile itiraf edemediğimiz ne varsa onları açığa çıkarıp temizlemek bizim hayatımızda gerçekten çok büyük değişim ve dönüşüme sebep olacaktır. Ben kendi yolculuğuma çıktım, kendi şifa yolculuğuma çıktım ve bu cümleyi yeni yeni kuruyorum. İlk çıkış noktam bu değildi. İlk çıkış noktam ben ücretsiz aile dizimi etkinliği yapacağım ve insanlara şifa e, vermeye çalışacağım. İnsanların şifalanmasına vesile olmaya çalışacağımdı. Ama bu yolculuğumda fark ettim ki ben aslında kendi şifa yolculuğumdayım. Gittiğim her ilde ama istisnasız her ilde kendime ait bir travma bulup ve o travmamla yüzleşip onu temizlediğimi fark ettim. İnanın bana o kadar huzurluyum, o kadar dinginim ki gün be gün ve an be an kendime ait bir şifa, bir şifa tespit ediyorum. Bir travmayı tespit edip onu şifalandırıyorum. O yüzden hepinize, katılan herkese ve katılmayı planlayan, gelecekte katılacak olan herkese bu yolculuğumda bana eşlik ettiğiniz için teşekkür ediyorum, minnettarım. İyi ki varsınız, iyi ki sizlerle yollarımız kesişti. Nasıl bu kadar şanslı olduk? Bir beklentim yok. Ee, sadece sizlerle büyümek, kocaman, koskocaman bir aile olmak, İçinizde varsa yaralı gönüller, onlara dokunmak istiyorum. Başka bir beklentimin olmadığını da zaten her videomda, her gittiğim yerde de, etkinliklerimde de dile getiriyorum. Dediğim gibi ben para kısmını Yaradan'a bıraktım, o halleder. Sizlerin sorularını şu an ekranımda görmüyorum. Ekranım biraz küçük, yanda kaldı. O yüzden sorularınızı göremiyorum ama muhtemelen Kıymet Hanım size e, cevap veriyor e, alttan sorduğunuz sorulara. Etkinliklerimiz tam gaz devam ediyor demiştim. Peki şu anda önümüzde ne var? Önümüzde Denizli, İzmir, Bodrum var. Onun ardından henüz bir programımız oluşmadığı için benim sizden ricam otuz kırk kişilik gruplar oluşturabilecek kişi varsa içinizde ve bu grupları oluşturduktan sonra bir mekan hazırlama, ayarlama imkanı olanlar birleşerek bana bilgi vermeniz. Hocam biz otuz, otuz beş kırk kişi olduk, mekanımız da hazır, ne zaman gelebilirsiniz şeklinde geri dönerseniz ben bulunduğunuz ile herhangi bir talebim olmadan geleceğimi zaten söyledim. Sizlerin iline henüz gelmediysem bu organizasyonu yapıp beni çağırabilirsiniz. Ee, dediğim gibi Bu programımız bizim Bodrum'da noktalanıyor. Bodrum'dan sonra İstanbul tekrar çağırıyor. Şu an Ankara'dayım. İki günlük etkinliğimizi tamamladık ama bir hafta Ankara e, seyahatimi uzattım. Çünkü Ankara'da e, gerçekten çok muhteşem karşılandım. E, bir çift beni evinde gece saat dörde beşe kadar ağırladı ve dörde beşe kadar harika canlarla ve harika yürekleri muhteşem insanlarla açılımlar yaptık. Çünkü salonumuz saat on birde kapanıyordu. Dedik kafede devam ederiz. Kafede saat on ikide kapandı. Kaldık ortada. Öyle olunca e, bu iki güzel insan, bu çift bizi evlerinde ağırladılar ve son iki açılımımızı onların evinde gerçekleştirdik objelerle. E, bunun, bunun dışında da birçok istek vardı ve bu yüzden Ankara'yı bir hafta uzatıp Perşembe ve Pazar günü tekrar bir etkinlik yapalım dedik ve şu an yine randevular dolmak üzere, e, açılım yaptırmak isteyen kişi sayısı e, dolmak üzere. Ankara'dan sonra ve diğer programın bittikten sonra henüz bir program belirlemedim. O yüzden benim sizlerden ricam program belirleyebilmem için kimler bu düzenlemeyi yapabilecekse bana bilgi versin ki ben de ona göre e, Aralık'tan sonra, Aralık sonundan itibaren e, bir sonraki ayın ve hatta daha bir sonraki ayın programını yapabileyim. Yeni gelenler için tekrar ediyorum. İl il dolaşarak herhangi bir talebim olmadan aile dizimi etkinliği gerçekleştiriyorum. Ücretsiz gerçekleşiyor bu etkinlik. Telegram grubu oluşturuyoruz her il için ayrı ayrı. Ee, ve o il, il, il gruplarına sizleri alıyoruz. Kim hangi ildeyse o gruba alıyoruz. Bunun öncesinde bir genel grubumuz var. Bu genel gruba dahil ediyoruz sizleri. Ardından il grupları açıldığında o gruptan duyurusunu yapıyoruz. Örnek veriyorum, Bodrum grubu açılmıştır. Ee, Bodrum'da olanlar bize geri dönüş yapsınlar ve onlara Bodrum grup linkini gönderiyoruz. Bu şekilde devam edeceğiz. Sizlerden ricam, siz de bu yolculuğumda bana destek olun ve yanımda olun. Başka bir beklentim olmadığını zaten söylüyorum. Bir diğer duyurum, destek olmamı isteyenler varsa aranızda destek seve seve olurum. Sizler de bana lütfen mesaj atın. Nereye mesaj atacağız? Instagram'dan mesaj atabilirsiniz. Serap Kök veya kuantum nokta enerji yazdığınızda benim Instagram hesabıma ulaşırsınız. Veya Kıymet Hanım'a ulaşabilirsiniz. Onun da hesabı Kıymet'in Kalemi. I harfiyle değil İ harfiyle yazılıyor. Kıymet'in Kalemi şeklinde. Bizlere bu, e, Instagram'dan bu şekilde ulaşabilirsiniz. D M'den mesaj atabilirsiniz. Mümkün olduğu kadar tüm mesajlara cevap vermeye çalışıyorum. YouTube yorumlarına şu aralar pek bakamıyorum. Çok yoğunum, gerçekten çok yoğunum ve bu yoğunluğa binlerce şükürler olsun. Bundan daha iyi nasıl olur diyorum. Ee, dediğim gibi dün öğlen on ikiden sabah beşe kadar e, muhteşem yüreklerle bir aradaydık ve açılımlar gerçekleştirdik. Aile dizimleri yaptık.
Şifalandık, ağladık, güldük. Instagram'dan takip edenleriniz zaten Reels videolarımı görmüştür. Sizlerle de e, küçük küçük kesitler halinde paylaşmaya gayret ediyorum. Ama hepsini yayınlamam mümkün değil. Çünkü onların özelleri, onların özellerini sizlerle paylaşmam çok etik olmayacaktır. O yüzden sesi kapatıp müzik ekliyorum. Siz ne konuşulduğunu duymuyorsunuz. Bu sizden bir şey saklamaya çalıştığım, konuşmaları duymanıza engel olmak istemem falan yok. Söz konusu değil böyle bir şey. Sadece orada yapılan konuşmalar kişilerin özeli olduğu için sesi kapatıp müzik ekliyorum. Sadece görsel olarak biz ne yapıyoruz, orada neler yapılıyor, bunları görmeniz için yapıyorum bunu. Dediğim gibi şu an misafirlikteyim ve çok kısa sizlerle bir araya gelip bu bilgilendirmeyi yapmak istedim. E, çünkü bazı arkadaşlarımız halen bu etkinlikten haberdar olmadığı şeklinde bizlere mesaj attılar. Her ile gelebilirim. Bazen şöyle bir soru geliyor bana. E, işte Çorum'a gelebilir misiniz? İşte ne bileyim, e, hiç bu tarz kişilerin, e, benim yaptığım çalışmaları yapan kişilerin tercih etmediği iller olabiliyor mesela. Şu an aklıma gelmiyor. Ben her ile gelirim. Yeter ki bu kalabalığı ve mekanı siz ayarlayın. Ben onun dışında her ile gelebilirim. Ee, burada bir sıkıntım yok. Çanakkale istenmişti. Çanakkale grubunu oluşturduk. Şu an yirmi yirmi dört kişi falan var grupta. Ee, grup çoğaldığı zaman e, zaten daveti almıştık. Onu bekliyoruz. Çanakkale'ye de gideceğiz. Ee, herhangi bir kısıtım yok. Şu ile giderim, bu ile gitmem şeklinde bir kısıtım yok. Yeter ki yeterli sayı ve mekan bulunsun. Ben her, her ile gidip tüm Türkiye'deki benimle birlikte bu yolda yürümek isteyen insanların yaralı gönüllerine dokunmak istiyorum ve bunu da zaten her yerde hemen hemen söylüyorum. Ee, daha fazla e, konuyu uzatmak istemiyorum. Ee, Ankara'dan sonra e, Sivas'a gideceğim. Çok kısa kalacağım Sivas'ta. Etkinlik için gitmiyorum. Orada çok sevdiğim bir ablam var. Onu ziyarete gidiyorum. İçinizde Sivas'ta olanlar varsa onlarla da bir kafede buluşabiliriz. E, sohbet edebiliriz. Sorularını cevaplayabilirim veya sarılabiliriz. Ee, o Sivas'ta olanlar varsa onlar da bir şekilde Instagram'dan bana D M atabilirler veya telefon numaram varsa mesaj atabilirler. Etkinlik yapmama sebebim de Sivas'ı e, etkinlik listesine almadığımdan değil. Çünkü Sivas'tan iki ya da üç kişi e, var etkinlik talebinde bulunan. O kalabalık grup oluşturulmadı. Ben sadece oraya akraba ziyaretine gideceğim. Gitmişken de orada varsa aranızda takipçilerim, onlarla da e, karşılıklı oturup birer kahve içmek isterim. Tabii ki sizler de isterseniz. Şimdilik canlı yayınımı sonlandırıyorum canlar. Hepinizi gerçekten ama gerçekten çok seviyorum ve hepinizle bir araya gelmek için elimden geleni yapıyorum. Ben adım atıyorum. Siz de bir adım atarsanız hiçbir engel kalmayacak. Hepinize iyi geceler, mucize geceler diliyorum. Yarın sabaha mucizelere gözlerinizi açmanızı diliyorum. Hoşça kalın.